Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta palyaço oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayalım. Başladık. Ay çok heyecanlı bir şeye benziyor. Arkadaşlar palyaço oyunu çok güzel ve efsane. Bu oyunu bitirmezsem benim adım Kumsal değildir. Oyunu bitirmem lazım. Çünkü çok eğlenceli oyun. Hemen bitirince daha iyi oluyor. Mesela. O benim hoşuma gidiyor. Ama hemen de öldüm. Birazcık hızlı gittim. Yani hızlı gittiğim için de olmuyor bu oyun. Ben ondan... Aa! <laughs> Düşme hazır. Neyse okuyamadım ya. Aranızda palyaço oynayan var mı arkadaşlar? Oynadınızsınız yoruma yazın. Ben mesela geçen sene oynamıştım. Kimle oynamıştım ya? Tek başıma oynamıştım, evet, tek başıma oynamıştım. Tek başıma oynadığım için de güzel oluyor. O yüzden de kendim kendime oynamayı alevler yakıyor. <laughs> Ya ölmekten çok sıkılıyorum artık yani arkadaşlar. Aranızda sıkılan varsa yoruma yazın. Ben çok sıkıcı aramlardan. Yani şöyle unuttum diye durdum. Arkadaşlar bu oyunu uzun zamandır oynayan var ya palyaço oyunu, lütfen söyleyin, çekinmeyin. Çekinince daha güzel olmuyor. Güzel yoruma yazın bu kanalı. Kanalıma abone olmayı, tintini basmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa tuvaletinizden çıkan şey gelir. Yılan. <clears throat> Arkadaşlar. Yani yılan gelirse daha çok korkarsınız tuvaletten. Tuvaletinizi bile yapamazsınız. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim şeyi. Yani çok güzel o. Şimdi oynuyor, oynuyor, oynaya, oynaya bitireceğim bu oyunu. Kaç saat olursa biter bu oyun. Yani bilmiyorum. Bitirene kadar durmadan yapacağız arkadaşlar.
Ardından Roblox'u nasıl oynadığını sormayın. Güncelliyorsunuz. Güncelleyerek oynanıyor arkadaşlar. O yüzden güncelleyerek oynayınız. Tavsiye veriyorum. Anahtar gibi bir şey açın. Oradan bağlantı yazıyor. Öyle geliyorsunuz ona. Basıyorsunuz düğmeye. Ondan sonra şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Oynayabiliyorsunuz. Yani. Bu yüzden de böyle de oynayabilirsiniz oyunu. Roblox oyununu. Kızlara bir tavsiyem var. Arkadaşlar, Roblox'un çıktısını alabiliyorsunuz. Mantrip yapabiliyorsunuz. Mira tavsiyeden. Bilmez de yoktur yani. 47 kişi izlemiş videomu. Yani o yüzden siz de izleyin arkadaşlar. Çünkü izleyin de plaketimiz gelsin. En yakın zamanda. Evimize. Plaket gelsin de havalı olur. Arkadaşlarım hava atacağım çünkü. Şaka şaka. Arkadaşlar evde mesela öyle değil de eve kuzenlerim ya arkadaşlarım geliyor. O yüzden onları hava atacağım. O yüzden ya kuzenlerimi atalım. O yüzden abone olun lütfen. Tavsiyem bu. Yani başka sorun yok. Yani palyaço oyunları bir daha gelsin diyorsun. Abone tuşunu patlatın. Bir de abone olmayı unutmayın. Onu da patlatın. Bir de linklerinizi bekliyorum. Linki de patlatın. 500 bin like gelsin. Arkadaşlar. Yani nelerle uğraştığımı biliyorsunuz. Bakın düşüp duruyorum. Sizin için uğraşıyorum. Oyunu. Oyunu yapayım da bitireyim de sizin için. İş oyunu bitirmedim. Böyle yerlerde kalmıştım. Kaldığım için de olmuyor arkadaşlar. O yüzden çok üzülüyorum. Yani çok uzun olacak video. Kuzenlerim de söylüyorum. Kızlar size söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir de erkeklere de söylüyorum bunu. İzleyen varsa izlesin. Abone olmayı pilotunu kırın. Yoksa hiçbir video çekmeyiz. Tek bu kadar video olur.
Bunları da azıcık yavaşladık. Arkadaşlar yaptık. Şu an bilgisayarda ben varım. Abim yok. Hep abim oturuyordu. Yani birazcık daha ben oturayım. Hep oturuyordu arkadaşlar. Bu sayede ben oturacağım artık. O çok eğlenceli gidiyor arkadaşlar. Yani çok güzel oyun. Ay! Arkadaşlar of! Düştük. <sighs> Çıldıracağım arkadaşlar. Tamam, kibar alıyoruz. Çıldıracağım en sonunda. Yani. Böyle arkadaşlar. Elim titredi. Ve elim ter içinde kaldı. Ha, şöyle. Hah. Ya en zor. Ha, oradan geçecektim, olmadı. Hile olmadı arkadaşlar. Testere en korkunç. <laughs> Arkadaşlar testereden çok korkarım. Çünkü arkadaşlar ben bundan sadece korkuyordum. Testerelerden tavsiyem var, testerelerden korkun. Palyaço. Palyaço nerede?
Annemlere söyledim arkadaşlar. Şaka şaka söylemedim de. Oyunda diyorum. Oyunda şakacıktan palyaço çok kötü. Zaten kötüdür. Ama bu oyunlar yalanlı sahtekarlar yazıyor. La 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 la. Tövbe. <laughs> Oh! Arkadaşlar oldu. Nonik, Nonik nerede o? 101 birinciyi denedim arkadaşlar. 101 diyorum. 101. Bir daha aşağı yapayım arkadaşlar sizin için. Bak ne oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereyim, böyle olunca direkt zaten banlanıyorsunuz. Neden olduğunu bilmiyorum. Ben size göstermek için yaptım. Böyle oluyormuş ama ben hızlı gittiğim için öyle oldu. Yani tavsiyem bu size. Yani böyle. Annem hiç bunu bilmiyor. Bunu bilin. Aa! Ama arkadaşlar iyile bu, iyile iyile. İyile. Lan çok kötü bir şey. Bunlar ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Balta.
<gasps> Arkadaşlar inanamıyorum. Bunu mecburla run bitirmem lazım. Mecburen. <laughs> En zor arkadaşlar. Bravo. Yaptım o. Aba. İngilizce yazıyor ama İngilizce okumayı bilmediğim hemen siz biliyorsunuz, okuyun <laughs> bilmem. Bunlar arkadaşlar çok ince söyleyeyim. Çok yavaş yavaş gitmeniz lazım. <laughs> Çok hızlı gideceğim ben. Benim başım. <laughs> Arkadaşlar çok sihir bozucu değil mi? Sihirimi bozdu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar siz de böyle oyunlar, videolar çekebilirsiniz. İsterseniz işte. Sizin kararınız. YouTuber'lar gibi olabilirsiniz. Oh! Ay yeni başlandı. Oh. Abe. Sanki görmüyoruz abi ya. Arkadaşlar en zoru en sondaki, bilmiyorum oyunu. O kadar da gelmemiştim arkadaşlar. Çok eski zamanlarda oynamıştım bu oyunu. Ama çok ileri falan gitmemiştim. Gidememiştim. O yüzden gitmediğim için de çok meraklı değilim. Oyun dediğimiz oyun.
<laughs> Arkadaşlar en sinir olduğum şey düşmek. Bir de çok sihirleniyorum. Bunu da tavsiye. Nefesimi tutacağım resmen. <sighs> Tamam. Tamam. Sakinim ben. Kızmıyorum. Bugün video çekiyorum. <sighs> Tamam arkadaşlar, oldu. De konuşabiliriz. Yani arkadaşlar bu kadar da yani şöyle YouTuber olacağım. Plaketimiz de olacak galiba, bilmiyorum. Ama en çok YouTuber'larda oluyor böyle şeyler. Tavsiyem. Yani ben YouTuber değilim. Beni öyle zannetmeyin arkadaşlar. Ben YouTuber değilim. YouTuber olsam böyle değişik değişik videolar çekerdim ve bir sürü videom olurdu. O yüzden Elif Sinem TV de böyle yapıyor. Etkinlik videoları da var. Ben de yapacağım onlarda. Ama ben size göstereceğim arkadaşlar. Çizgili çizgili şeyler de yapacağım. Evet öyle çizeceğiz arkadaşlar. O öyle olur. Öyle arkadaşlar. Yani çizgi 1, 2, 3 diye sayarak gidiyor. Bu yüzden de öyle işte. Öyle öyle gidiyor. Ondan sonra bir şekil çıkıyor ortaya. Arkadaşlar çok sihirliyim. Ya arkadaşlar keşke oyunlarda böyle olmasa. Yani elim ağır ağrıdı. O yüzden birazcık mola vereceğim. Mola verdim. Ya! Tamam, düz tutuyorum. Arkadaşlar şimdi kendimi yolacağım. Sihirliğimden ya. Artık bu zaman kadar geldi. Sihirliğimi oynattı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Öbür videolarda görüşürüz. Görüşürüz.